Bir suçsuz insan hapiste yatacağına doksan dokuz suçlu serbest gezsin diyordu. Bu cümle Kemal Tahir'in Esir Şehrin İnsanları isimli kitabında geçiyor. Şimdi kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Sırf bir suçsuz için doksan dokuz tane suçluyu görmezden geleceğiz. Evet. Fakat biraz daha detaylı düşündüğümüz zaman o doksan dokuz tane suçlunun yol açacağı etkiler hakkında bir fikir verebilmek amacıyla bir filmi örnek göstereceğim. iki bin iki yapımı Spider-Man yani Örümcek Adam filminde Peter bir iş yapar ve karşılığında hak ettiği parayı alamaz.
Now get out of here.
A hundred bucks? The ad said three thousand.
Well, check it again, webhead.
I need that money.
İşte patronla, o işverenle konuşur. Bir sonuç alamayacağını bildiği için o işverenin ofisinden çıkar. Tam o çıktığı sırada içeriye bir soyguncu girer.
Hey, what the hell?
Put the money in the bag.
Hurry up! Hey! He stole the game! Stop that guy! Stop it! He's got my money!
Thanks.
O soyguncu işverenin parasını alıp çıkar ve koridor boyunca koşarak Peter'ın önünden geçer, asansöre girer. Peter haksızlığa uğramıştır. Bu doğru en başta. Fakat hakkını haksızlık yaparak alamayacağını hesaba katmamıştır. Neyse, soyguncu kaçar gider. Peter caddede yürürken bir kalabalığı görür. Gidip bakar, merak edip gidip bakar ve onu büyüten, ona bir baba gibi davranan ve çok sevdiği amcasını yerde yaralı halde bulur.
Come on, folks, keep moving, please. Please, keep moving. Let's go.
Someone got hurt. Someone down.
Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me.
Stay back.
Oh my God.
Hey, stay back. Stay back.
That's my uncle. What happened?
Carjacker, he's been shot. Look, we just called the paramedics. They're on their way. Hey, hey, stay back.
Uncle Ben?
Ve adam son nefesini verecektir. Ve Peter doğrudan değilse bile dolaylı yollardan, hem de çok güçlü dolaylı yollardan amcasının ölümünde sorumluluk sahibi biri olup çıkar.
Peter. Over here, Uncle Ben. Peter.
Ve bu duygunun yarattığı vicdan azabıyla filmin sonuna kadar mücadele eder. Hem ne diyordu Marcus Aurelius Düşünceler adlı kitabında? Düşmanından öç almanın en iyi yolu onun gibi davranmamaktır.
Don't hurt me. Just give me a chance. Just give me a chance! What about my uncle? Did you give him a chance? Did you? Answer me! Thanks.
Burada kader mi desem yoksa her davranışımızın bir sonucu vardır. Hani determinizm demiştim. Determinizm mi desem, yaptığımız her davranış gerek bizim hayatımızda gerek başkalarının hayatında ve genel olarak dünyada, evrende, tabiatta çeşitli sonuçlara yol açıyor. İstediğimiz veya istemediğimiz. Suçlular ve suçsuzlarla ilgili güzel bir deney iki bin sekiz yapımı The Dark Knight filminde de karşımıza çıkar. İki tane yolcu taşıma amaçlı iki tane deniz taşıtı var. Tabii bu, buralardaki yolcular birbirinden habersiz. Birinci taşıtta azılı suçlular ve onları gözetim altında tutan gardiyanlar bulunmaktadır. İkinci taşıtta ise tamamen böyle işten çıkmış, tek derdi evine gitmek olan vatandaşlar bulunmaktadır. Fakat her iki araca da taşıta da bombalar yerleştirilmiştir. Suçluların bulunduğu taşıtı havaya uçuracak bombanın kumandası diğer taşıttadır. Diğer taşıttaki, yani masum insanların, suçsuz, tırnak içinde söylüyorum, suçsuz insanların bulunduğu taşıttaki bombayı harekete geçirecek kumanda ise suçluların elindedir. Ve bu iki kesimden belli bir zamana kadar o kumandaların tuşlarına basmaları istenir. Yani suçsuz vatandaşların bulunduğu taşıttaki insanlar, ya zaten onlar işte suçlular, e, ölseler ne değişecek ki duygusunu taşıyorlar. Öte yandan mahkumlar, suçlular diğer taraftakilerin kendileri hakkında aynen böyle düşündüğünün farkında da olarak aslında daha zor bir durumdadırlar. Acaba tuşa hangi kesim basacaktır? Bunu izleyince göreceksiniz. Bu çok çarpıcı, sosyal ve ahlaki bir deneydir. Kim kazanacak derseniz tabii ki insanlık. Yani insanlık gerçekten Birçok şeyin önündedir. Ahlakın önündedir, suçun önündedir, masumiyetin önündedir, insanlık her şeyin önündedir. İnsanlara dışarıdan bakarak bu suçludur veya bu suçsuzdur demek bazen bize çok kolay geliyor. Ama işin içine, derinlere girdiğimiz zaman gerçekten o işin içinden çıkmamız mümkün değil. Özellikle on iki Kızgın Adam filmi bu anlamda çok çarpıcı bir filmdir. O yüzden bu tür konularda böyle süslü romantik cümleler değil de daha profesyonel, daha felsefi, daha sosyal, daha hukuksal düşünmek daha doğrudur.